Belediye Kanunu 5393 biliyorsun. 471 adet soruya çevirdik. Bütün her yeri soruya çevirdik. Önemli yerleri tekrar tekrar sorduk. Sloganımız neydi? Soru kaçmayacak. Uzatmadan, soruları öyle böyle yapmadan ve önemli yerleri bastıra bastıra gidiyoruz. Haydi bismillah. Bizi kaç video bekliyor biliyor musun? Her bir video 25 olacak yine. Oradan 10, 20 bir tane çıkar. 19 tane video bekliyor. Haydi bismillah başlayalım. Yolumuz uzun. Aşağıdakiler bu arada yani 19 video ortalama 15 dakika söyle. Çünkü ilk videolar biraz uzun oluyor. Sonra 10 dakikaya düşüyor. Çünkü tekrarlar bazen oluyor. Ortalama 15 dakika olsa 50 video olsa 750 dakika. 50 video değil 735 dakika. Yani 10-11 saatte bütün her yeri soru olarak kafanda kalıcı şekilde öğreneceksin. Zaten kendin belediye kanunu okusan o kadar sürer. Bu kadar anlar mısın o ayrı. Onun için 3 tane soru bankası yani çözmüş gibi aklında kalacak inşallah. Aşağıdakilerden hangisi belediyenin özelliklerinden biri değildir? Soru 1. 1. Karar organı seçmenler tarafından seçilerek oluşur. 2. Kamu tüzel kişiliğine sahip. 3. İdari ve mali özelliğe sahip. 4. Yönetmelik çıkarabiliyor. 5. Üzerinde merkezi idarenin denetimi yoktur. Cevap 5. Üzerinde merkezi idarenin vesayet denetimi vardır. Yani denetim var. 1. Karar organı seçmenler tarafından oluşuyor. 2. Kamu tüzel kişiliğine sahip hem de il özel, belediye, köy. Bunlar kamu tüzel kişiliğini anayasadan bizzat alıyordu. 3. İdari ve mali özelliğe sahip. 4. Vesayet denetimine sahip. Merkezle. Belediye sınırları içinde ihtiyaç ve öncelikleri benzer özellikler gösteren ve sakinleri arasında komşuluk ilişkisi bulunan idari birime ne denir? Bak, sınavda bu sorular bu şekil kolay durmuyor. Sen belediye kanunu olduğunu biliyorsun. İl özeli yeni bitirdin değil mi? Buna çok rahat mahalle ya da belde ya da şey demen normal ama sınavda ayrı. Belde, köy, mahalle, ilçe, bucak. Ne denir? Kelime kökü ne biliyor musun mahallenin? Komşuluk ilişkisi gördün mü yapıştır. Çünkü başka hiçbir yerde komşuluk ilişkisi yok. Yani kelime olarak yok. Komşuluk ilişkisi eşittir mahalle. Belediyesi bulunan yerleşim yerine belde denir bu arada. Beldeyi de söyleyelim. Belediyesi bulunan yerleşim yerine belde denir. Ama belediye sınırları içinde ihtiyaç ve öncelikleri benzer özellik gösteren sakinleri arasında komşuluk ilişkisi bulunan birime biz mahalle diyeceğiz. Bir yerleşim biriminde belediye kurulabilmesi için asgari nüfus kriteri kaç? Asgari biliyorsun minimum demek. Azami maksimum demek.
2000, 3000, 5000, 10.000, 20.000. Senden belediyede mesafe isterse, yakınlık isterse, nüfus isterse, her türlü kaç isterse 5000 varsa %90 cevap 5000'dir. Belediye kanunu ile ilgili önünde bir soru var. Cevaplarda da 5000 var. %99 5000'dir. Nasıl oluyor bu? Çünkü genelde her yerde 5000, belki 50 defa kullanılmış belediye kanununda. Tarihten hatırlıyor musun? Osmanlı'da bir şey kaldırılmışsa, hiçbir şey aklına gelmiyorsa neyi işaretliyordun? Tabii yanlışlar doğruyu getiriyor. Hiç işaretlememen en iyisi. Ama canın kaşınıyor. Ekşili istiyorsun bildiğin. İllahi kalemin durmuyor. Ne işaretlerdin Osmanlı'da bir şey kaldırılmış? İkinci Mahmut. Bu. Adamın lakabı kaldıraç. Belediyede de aklına rakam, yani diyelim rakamlar isteniyor. Senin de aklına hiçbir şey gelmedi. Canın da ekşili istiyor. 5000 varsa işarette yanılmazsın. Cumhurbaşkanı varsa idari teşkilatta işaretle yanılmazsın. %80-90 adam işi yapıyor. Yani kendine almış diyelim işi. Neyse, bu 5000 olduğunu biliyorsun. Nüfusu 5000 ve üzerinde olan yerleşim birimlerinde belediye kurulur. Bu bir. Bu arada 5000 olduğu gibi belediye kurulmak zorunda değildir. Yani bu bir şart sadece. Şartı sağlıyor, kurulması zorunlu değil. İl ve ilçe merkezleri. Misal Siirt ili diyelim ki toplam 10.000 kişi. Belediye olur mu? Olur. Diyelim ki Siirt'in bir ilçesi. 500 kişi yaşıyor. Belediye olur mu? Olur. İl ve ilçe merkezlerinde belediye kurulması zorunlu. Kaç kişi olursa olsun, 5 kişi ise biri başkan, biri yardımcı, biri sekreter olur. Yine de olur. İl ve ilçelerde zorunlu, diğerlerinde 5000 kriteri aranıyor. Peki büyükşehir için kaç kriter aranıyordu hatırladın mı? Büyükşehir kanunla kuruluyordu biliyorsun. Evet, 750 bin. Meskun sahası kurulu bir belediyenin sınırlarına kaç metreden daha yakın bir yerleşim yerinde belediye kurulamaz? Evet, sınavdasın, canın ekşili istiyor, işaretlemek istiyorsun. Cevap 5000. Köylerin veya muhtelif köy kısımlarının birleşerek belediye kurabilmeleri için meskun sahalarının merkez kabul edilerek yerleşim yerinin meskun sahasına azami mesafesine kadar. Sınavdasın. Canın ekşili istiyor. İlla işaretleyeceksin. Evet, 5000. Burada da cevap 5000. Köylerin veya muhtelif köy kısımlarının birleşerek belediye kurabilmeleri için iki şart var. 1. Nüfus 5000 üzerinde olmalı. 2. Meskun sahaları merkeze kabul edilecek yerin meskun sahasına azami 5000 metrede mesafede bulunması lazım.
Yani nüfus da 5000, uzaklık da 5000. Her türlü 5000. Bir veya birden fazla köyün belediye kurma talebi durumunda valinin bildirimi üzerine mahalli seçim kurulları kaç gün içinde köy veya köy kısımlarında kayıtlı seçmenlerin oylarını alır? Dip bir soru, ayrıntı ama çıkma ihtimali yüksek. 7 gün, 10 gün, 15 gün, 30 gün, 60 gün. Cevap tabii ki 15 gün. Köy İhtiyar Meclisi'nin kararı, seçmenlerin en az yarısından bir fazlasının başvurusu ya da vali kendiliğinden gerek görürse süreç başlama 3 şekilde oluyor. 1. Köy İhtiyar Meclisi karar verecek. İkinci yol ne? Seçmenlerin en az yarısından bir fazlası talepte bulunacak. Üçüncüsü ne? Vali direkt başlatabilir. Diyebilir ya ben bunu şey yapayım diyelim. Bu üç yolda başlayabiliyor. Sonra ne oluyor? Vali bildiriyor. Valinin bildirimi üzerine mahalli seçim kurulları 15 gün içinde köyde ve köy kısımlarında seçmenlere tek tek sorarlar. Evet, hayır, olumlu, olumsuz şekilde valiliğe bildirirler. Umarım burası oturdu bak, hepsi çıkabilir. Yeni kurulan bir belediyenin sınırları kuruluşu izleyen ne kadar süre içinde tespit edilir? 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay, 1 yıl, 2 yıl cevap 6 ay içinde tespit edilir. Bunun bir de değiştirilmemesi var. O da gelecek. Belediye sınırlarının kesinleşmesi süreci sırasıyla nasıldır? Direkt söylüyorum. Senin de aklına gelmesi lazım. 1. Belediye sınırları kimin kararıyla belirlenir? Kim karar verir? Meclis. Kimin görüşü alınır? Kaymakam. Son noktayı kim koyar? Vali. Belediye sınırlarının kesinleşmesi, meclis kararı, kaymakamın görüşü, valinin onayı. Belediye sınırlarının kesinleşmesi, meclis kararı, kaymakamın görüşü, valinin onayı. Meclis kararı, kaymakamın görüşü, valinin onayı. Belediye sınırları kesinleşmesi böyle aynı usulde, aynı şekilde mahallede kuracağız biraz sonra. Dur. Yani mahallelerle ilgili bir şey de var. Şimdilik o kalsın. Belediye sınırını öğrendin sen. Diğerini boş bırak. Kesinleşen belediye sınırı zorunlu bir neden olmadıkça ne kadar süre değiştirilmez? Tespit ne kadardı? 6 ay. Ne kadar süre değiştirilmiyor? 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl. Cevap. Belediye sınırları belediye meclisi kararı, kaymakamın görüşü, valinin onayıyla kesinleşir. Bu bir. Kesinleşen sınırlar zorunlu sebep olmadıkça 5 yıl değiştirilmez.
Unutma, tespit 6 aydı, değiştirilmeme 5 yıl. Soru 10. Bir il dahilindeki beldeler veya köyler arasında sınır uyuşmazlığı çıkması halinde valinin karar bağlamadan önce ilgili belediye meclisi, köy ihtiyar meclisi ve kaymakamdan görüş istemek için tanıdığı süre ne kadar? Bir sınır uyuşmazlığı oluyor. Onlara belli bir süre tanınıyor. 10 gün, 15 gün, 30 gün, 45 gün, 60 gün. Cevap 30 gün. Bir il dahilinde beldeler veya köyler arasında sınır uyuşmazlığı çıkması durumunda süreç işliyor. İlgili belediye meclisi ve köy ihtiyar meclisi ile kaymakamın görüşleri 30 gün süre verilerek istenir. Kim haklı kim haksız gibi. Vali bu görüşleri değerlendirir. Sınır uyuşmazlığını karara bağlar. Bak, soruya bu gözle bakma. 1. Kimden isteniyor? Çıkabilir bu. Kimden isteniyor? Belediye meclisi, köy ihtiyar meclisi, kaymakam. Üçünden. Kim sonuçlandırıyor? Vali. Ne kadar süre bunlara süre veriliyor? 30 gün. Büyükşehir Belediyesi sınırları içinde kalan ilçe belediyelerinin sınır değişikliklerinde valinin kararından önce aşağıdakilerden hangisinin görüşü alınır? İçişleri, Büyükşehir Belediye Meclisi, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Komşu İlin Valiliği, İl Genel Meclisi. Cevap Büyükşehir Belediye Meclisi'nin alınır. Büyükşehir ismi geçti mi her zaman ne diyorduk? Büyük geldi, o zaman herkes ayağa kalksın, onundur sıra. Büyükşehir Belediye Meclisi'nin görüşü de alınır. Normalde bir il dahilindeki sınır uyuşmazlıkları vali karara bağlar. Yine aynı ama Büyükşehir'in kararı alınıyor. Diyelim ki görüşü alınıyor. Belde, köy veya bunların bazı kısımlarının bir başka beldeye katılabilmesi için bu yerlerin meskun sahasına katılacak beldenin meskun sahasına uzaklığı. Sınavdasın, eksili istiyorsun canım. İlle kaşınıyorsun. Kaçtı? 5000. Bak burada da cevap 5000. Bir belde veya köyün komşu bir beldeye katılması için başvuru yapıldığında katılacak belediye meclisi evrakı gelişinden itibaren kaç gün içinde kararını vermek zorunda? 10, 15, 20, 30, 45. Cevap 30 gün. Katılmak isteyen köy veya belde kısımlarında yapılan oylama sonucunun olumlu olması halinde başvuruya ait evrak valilik tarafından katılacak belediyeye gönderilir. Belediye meclisi evrakın gelişinden itibaren 30 gün içinde başvuru hakkındaki kararını verir. Belediye meclisinin uygun görmesi halinde katılım gerçekleşir. Sana aksini demediğim sürece her şeyi 5393 Belediye Kanunu'na göre düşüneceksin. En başa bütün sorulara 5393 Belediye yazmaya gerek yok. Konu o zaten.
Bir beldenin bazı kısımlarının komşu bir beldeye katılması durumunda ana beldenin nüfusunun kaçın altına düşmemesi lazım? Sınavdasın, canın ekşili istiyor. 5000. Burada da cevap 5000. Büyükşehir Belediyesi bulunan yerlerde ayrılma yoluyla yeni bir belde kurulması için yeni kurulacak beldenin nüfusu en az ne kadar olması lazım? İşte bu 5000 değil. Bunda kaşınsan da boş. Böyle istisna olmasa zaten her şeye 5000 diyeceğiz. Burada cevap 5000, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000. Cevap 20.000. Büyükşehir Belediyesi bulunan yerlerde ayrılma yoluyla yeni bir belde kurulması için iki nüfus şartı var. Büyükşehir yerlerde diyoruz bak. Belde kurulacak. 1. Kimden ayrılıyor? Orası 100 binden aşağı düşmemesi lazım. Kim ayrılıyor? Orası da 20 binden aşağı olmaması lazım. Unutma. Kimden ayrılıyor? 100 binden. Kim ayrılıyor? 20 binden aşağı düşmemesi lazım. Belediye sınırları içinde mahalle kurulması, kaldırılması, birleştirilmesi, bölünmesi kimin onayıyla olur? Cumhurbaşkanı, İçişleri, Vali, Kaymakam, Belediye Başkanı. Cevap Vali. Belediye sınırları içinde mahalle ile ilgili idari işlemler belirli usullere tabidir. Mahalle kurulması, kaldırılması, birleştirilmesi, bölünmesi, adlarının sınırlarının tespiti, değiştirilmesi işlemleri meclisin kararı, kaymakamın görüşü, valinin onayı. Tamam. Durum bu. Belediye sınırları içinde nüfusu kaçın altında mahalle kurulamaz? 100, 200, 300, 400, 500, 1000, 2000. Cevap 500'ün altında mahalle kurulamaz. Aşağıdakilerden hangisi mahalle muhtarının görevlerinden biri değildir? 1. Mahalle sakinlerinin ortak ihtiyaçlarını belirleme. 2. Mahallenin yaşam kalitesini geliştirme. 3. Diğer kurumlarla işbirliği yapma. 4. Mahalle ile ilgili konularda görüş bildirme. 5. Mahalle bütçesini hazırlayıp belediye sunma. Çok saçma. Zaten muhtarı gören bilen yok. Bütçeyle mi ilgilenir bu? Cevap bu. Bütçeyle ilgili bir işi yok. Bak şöyle temiz güzel cümleler var kanunlarda. Muhtar, mahalle sakinlerinin gönüllü katılımıyla ortak ihtiyaçları belirlemekle yükümlü. Mahallenin yaşam kalitesini geliştirir. Gel de inan. Belediye ve diğer kamu kurum ilişkileriyle ilişkileri yürütür. Mahalle ile ilgili konularda görüş bildirir. Diğer kurumlarla işbirliği yapar. Bunlar hepsi muhtarın işi ama bütçeyle ilgili herhangi bir görevi yok. Bir beldenin adının değiştirilmesi için belediye meclisinde aranan karar yeter sayısı. Belde adı değişiyor. Basit bir şey değil. Üye tam sayısının salt çoğunluğu. Toplantıya katılanların salt çoğunluğu. Üye tam sayısının 3'te 2'si. Üye tam sayısının 4'te 3'ü. Oy birliği. Cevap. Üye tam sayısının 4'te 3'ü.
Çok önemli. Belde adı basit bir şey değil. 4'te 3'ü. Bir beldenin adının değiştirilmesi özel bir karar yeter sayısına tabidir. Bu meclis üye tam sayısının 4'te 3'ünün kararı gerekli. Soru 20. Bir beldenin adının değiştirilmesi süreci valinin görüşü alındıktan sonra hangi makamın onayıyla tamamlanır? Cumhurbaşkanı, İçişleri, Çevre Şehircilik, Danıştay, valinin onayı yeterli. Cevap tabii ki İçişleri. Vali görüş bildiriyorsa onun bir üstü de onaylar. Bir beldenin adı belediye meclis üye tam sayısının 4'te 3 çoğunluğu. 4'te 3 çoğunluğu valinin görüşü İçişlerinin onayıyla olur ve resmi gazetede yayınlanır. Bak çok önemli bir şey bu. Belediyedesin. Belediyede 11 yerde falan İçişleri geçiyor. İşte onlardan biri bu. Zabıta işlerinde, itfaiye işlerinde, elbise ve benzeri yerlerde geçiyor İçişleri. Ondan sonra UKOME'de geçiyor. Ondan sonra burada da geçiyor. Bak 4 tane söyledik hemen. Zaten 11 yerde geçiyor. Başka hepsi çevre şehircilik. Belde adı değişecek. Meclisin kararı ama 4'te 3. Valinin görüşü, İçişlerinin onayı. Resmi gazetede de yayımlanıyor, unutma. Tüzel kişiliği kaldırılan ve köye dönüştürülen bir belediyenin tasfiyesi hangi kurum tarafından yapılır? Katıldığı belediye, valilik, İl Özel, İller Bankası, Hazine Maliye Bakanlığı. Cevap tabii ki İl Özel İdaresi. Bak bu soru gelebilir. Tasfiye işini İl Özel yapar. Nüfusu 2000'in altına düşen belediyeler köye dönüştürülür. Bak kaçla belediye oluyordu? 5000. 5000'den aşağı düştü. Hemen olmuyor. 2000'den aşağı düştü. Köye dönüştürülebiliyor. Bak zorunlu değil. Bu durumda tüzel kişiliği kaldırılan belediyenin tasfiyesi il özel tarafından yapılır. Belediyenin taşınır taşınmaz malları ile hak, alacak ve borçları ile ilgili köy tüzel kişiliğine intikal eder. Yani zarar kar hepsinin kime katılmışsa ona gider diyelim. Tasfiyesini il özel yapıyor, unutma. Köye dönüştürülen bir belediyenin borçlarının karşılanamayan kısımları hangi kurum tarafından üstlenir? Köy tüzel kişiliği, valilik, il özel, İller Bankası, İçişleri. Cevap il özel. Tasfiyeyi o yapıyorsa o zaman borcu da o öder. Tüzel kişiliği kaldırılan belediyenin borçları köy tüzel kişiliğine intikal eder. Ancak intikal eden borçların karşılanamayan kısımları il özel tarafından üstlenir. Bak, normalde borçları köy tüzel kişiliğine intikal ediyor. Ama karşılanamıyor, altından kalkamıyorlar, il özel işin içine el atar. Vali durumu İller Bankası'na bildirir. İller Bankası da bu miktarı il özelin hesabına atar. Anladın? Cebinden çıkmıyor yani. O para geri geliyor. Tüzel kişiliği sona erecek belediye ve köylerin taşınmazlarının satılması ile vadesi tüzel kişiliğin sona ereceği tarihi aşan borçlanma yapılması hangi makamın onayına tabi?
Şimdi adamlar bitecek. Belediye var. Belediyede bir şey kalmayacak diyelim. Yine de borçlanmak istiyorlar. Bu birinin onayına tabi. O kim? Belediye için İçişleri, Vali, Cumhurbaşkanı, Çevre Şehircilik, Belediye Meclisi. Cevap Çevre Şehircilik Bakanının onayı. Tüzel kişiliği sona erme sürecinde belediye ve köylerin bazı mali işlemleri onaya tabidir. Yani battı balık yan gider işte borçlanayım yok. Belli bir yerden sonra onaya tabi. Bu kurumların taşınmazların satılması ile vadesi tüzel kişiliği sona erecek tarihi aşan borçlanma yapılması çevre şehirciliğe bağlı. Taşınmazların satılması da öyle. Hangisi hemşehri hukukuna göre hemşehrilerin sahip olduğu haklardan biri değildir? 1. Belediye karar ve hizmetlerine katılma. 2. Belediye faaliyetleri hakkında bilgilenme. 3. Belediye idaresinin yardımlarından yararlanma. 4. Belediye vergilerinden muaf olma. 5. Sosyal ve kültürel ilişkilerin geliştirilmesi çabalarına katılma. Cevap: vergilerden muaf olsa kim belediye para ödeyecek ki? Herkes hemşeridir. Hangi belediyenin vatandaşları hemşeri değil ki? Dolayısıyla vergilerden muaf olmaz. Herkes ikamet ettiği beldenin hemşerisidir. Doğduğun yerin hemşerisi değilsin. Doyduğun yerin hemşerisisin. Herkes ikamet ettiği beldenin hemşerisidir. Sivaslılar hemşehridir. Sıkıntı yok. Sivas'ta yaşayanlar. İstanbul'da yaşayanlar değildir. İstanbul'da 2 milyon Sivaslı var. Hiçbiri Sivas hemşerisi değildir. Kanuna göre. Kendi içinde tabii ki istediklerini söyleyebilirler. Hemşerilerin bazı hakları var. Belediye karar hizmetlerine katılıyor. Belediye faaliyetleri hakkında bilgi alıyorlar. Belediye idaresinin yardımlarında yararlanıyorlar. Ama vergi, muaf bilmem ne böyle şeyler yok. Bu videonun son sorusu. Belediyenin görev, sorumluluk ve yetki alanı kural olarak nereyi kapsar? Evet, belediye sınırlarını kapsar. Cevap bu. Belediyenin görev, sorumluluk ve yetki alanı temel olarak belediye sınırlarını kapsar. Ancak belediye meclisinin kararı ile, kimin kararıymış? Belediye meclisinin kararı. Kim? Belediye meclisi kararı. Zaten karar denildiğinde encümenin 4-5 tane işi var, onları öğreneceksin. Geri kalan bütün kararlar mecliste. Bunun kararı ile mücavir. Mücavir çevre alan demek. Yani yan tarafları. Mücavir alanlara belediye hizmetleri götürülebilir.